Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
Who be the king of the sound? Bust a bus back and just put a lock on the town.
Ve bir başka iddia, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sanatçılarla birlikte Hatay'daki ziyareti sırasında selfie çeken asker çok konuşulmuştu. Askerin görevden alındığı iddiasına yine Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'dan yanıt geldi.
Ay akşamdan aşka gel. Yaylalar yaylalar. Vakti Urfa hoş değil. Yaylalar yaylalar. Afrin'i dolaş da gel.
Türkiye pazar gününden beri o askeri konuşuyor.
O selfie çeken askerle ilgili bakın bu çok insani bir tabloydu aslında.
Askerimiz Cumhurbaşkanı Erdoğan ve sanatçıların Hatay'daki sınır karakolu ziyaretinde selfie çekmişti. Ama Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'ın o askere sert bakışı çok konuşuldu.
Vakti Urfa hoş değil. Yaylalar yaylalar. Afrin'i dolaş da gel.
O asker hakkında yazılıp çizilenlerden biri de görevden alındığı iddiasıydı ve o iddia Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'a da soruldu.
O selfie çeken askerle ilgili bakın bu çok insani bir tabloydu aslında. Bana gelen bir bilgi yok bununla ilgili ama e, görevden alındığına dair bir bilgi e, bize ulaşmadı.
Afrin'i dolaş da gel.
Too real for the world, I saw you made me puke. No, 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 hey, I still fuck with you. It's good luck when I'm like, oh, what's up with you? Wrist, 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 whipping in the car with you, whipping in the car with you, yeah, yeah. Whipping in the car with you, yeah, yeah. Whipping in the car with you, yeah, yeah. Whipping in the car with you.